Bok. Ne oğluma bok dersin? Gel lan buraya. Hemen adam olacaksın. Allah sana böyle onu vurmuşsun. Allah sana böyle onu vurmuşsun. Baba küfür etmek kötü bir şey değil mi? Evet oğlum, küfür etmek kötü bir şey. Vay şerefsiz. Oğlum ben A V M'ye gidiyorum. Tamam sen A V M'ye git. İyi tamam ben gidiyorum. Görüşürüz. Görüşürüz. Aman öyle değil ki babam. Baba! Baba! <laughs> Sana abur cubur aldı. Oğlum? Nerede lan bu çocuk? Oo. Baba sen miydin? Of senin yüzünden dayak yedim ya. Bak beni zorla eve götürürsen seni bu bununla döverim. Tamam oğlum, boş boş konuşma. Oğlum seni çok seviyorum. Ben de seni seviyorum baba. Sonra.